Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Üç aylarımız hayırlara, güzelliklere, bereketlere vesile olsun. Recep-i Şerif'in ilk cuması çok çok kıymetli. 3 ayların ilk cuması. 2025 efendim miladi senemizin de aynı zamanda ilk cuması, çok kıymetli günler. Dün kandil gecesiydi. Aslında bugün de hocam kandilin günü. Mübarek. Tabi cuma da kandilin günüdür. Recep-i Şerif'in ilk cuması senede bir defa gelen bir fırsat var hocam. Bak çok çok dikkatli dinleyin. Önce bir amin yazalım şöyle yorumlara. Bir videomuzu beğenelim inşallah. Niyetlerimizi mühürleyelim şöyle. Dikkatle bu sohbeti iyi dinleyin kardeşler. Allah Celle Celaluhu'dan ne isteğiniz varsa, zenginlik istiyorsun, bereket istiyorsun, efendim kısmet istiyorsun, kötülüklerden korunmak istiyorsun, işlerim bağlı hocam diyorsun, nasipsizlikten, bereketsizlikten dem vuruyorsun. İşte fırsat hocam, işte fırsat. Çok iyi dinleyin. Hem bir dua öğreteceğim size hem de bir müjdem var can kardeşlerim. Hayırlı cumalar diliyorum hepinize. Rabbimiz Teala mübarek günlere, şu mübarek cumalara ne kadar güzellikler gizlediyse hepsi sizlerin ve ailenizin, sevdiklerinizin üzerine olsun. Değerli kardeşler, bu Recep ayının ilk cumasında özellikle cuma namazından önce, yani sela ile ezan-ı Muhammedi arasında ki bu vakitte, ondan sonra bu vakti kaçıranlar cuma günü ikindi ezanına kadar okuyabilirler. Ne okuyacağız hocam? Kehf suresinin 84 ve 85. ayetlerini okuyacağız. Kaç defa okuyacağız? 101 defa okuyacağız. Ondan sonra ellerimizi açacağız. Rabbimiz Teala'ya arz edeceğiz halimizi. İsteyeceğiz hocam, dileklerimiz, dualarımız, niyetlerimiz neyse Rabbimize arz edeceğiz. İnşallah. Bu fırsat senede bir defa gelir. Geçen sene de Recep-i Şerif'in ilk cumasında nakletmiştim sizlere. Ancak bugün biraz daha detaylı bir şekilde duayı, okunuşunu, anlamını hepsini sizlerle paylaşmak istiyorum değerli dostlar. <clears throat> Kehf suresinin 84. Ayeti değerli kardeşler. İnna mekkenna lehu fil ardi ve ataynahu min kulli şeyin sebebe duasıdır. Fe etba'a sebebe.
Hayırla, afiyetle hacetlerimizin kabulünü inşallah yaşayalım. Rabbimiz Teala hocam bütün dualarımızı makbul eylesin. Dua ilk önce başkasına yapılacak, ondan sonra kendimize. Önce sevdiklerimize dua edelim, ailemize dua edelim, kardeşlerimize dua edelim. Bak yorumlarda görüyorsun, hep dua isteyen kardeşlerimiz var. Birbirimize dua edelim İnşallah. Kısa bir dua, güzel bir dua hocam. Bismillahirrahmanirrahim. İnna mekkenna lehu fil ardi ve ateynahu min kulli şeyin sebeba fe etba'a sebeba. Bunu değerli kardeşler 101 defa okuyacağız. Başta bir defa besmele çekin. Ondan sonra seri bir okumayla tamamlayabilirsiniz. Tüm sevdiklerinizle paylaşın. Paylaşın ki onlar da istifade etsinler değerli kardeşlerim. Allah Teala Celle Celaluhu Celle Şanuhu mübarek 3 ayların ki Peygamberimiz Recep ayı şehrullah diyor. Allah'ın ayıdır. Bütün aylar Rabbimizin ama özellikle Allah Teala bu ayı sahiplendiğine göre hocam bunda bir güzellik var. Bunda hocam bir bereket var. Biiznillahi Teala. Bunda kıymet var hocam. Cenab-ı Mevla cümlenizin, cümlemizin dualarını kabul eylesin. Bir de arkadaşlar şu dua kolyesi, bakın kandilde de göstermiştim size. 3 aylar hediyemiz olsun canlarımıza. Kırmızı akik taşına İdris peygamberimize Allah Teala'nın öğrettiği 40 dua var. Bu duaların 3. ve 15. ismi yazıyor burada. Değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım, bu duaların bir tanesi rızık ve bereket yollarının açılması için. Bir tanesi de kötü enerjilerden, kötü insanlardan, kötü huylardan, kötü ahlaktan korunmak için, kötü yola düşmekten, arkadaşlara uymaktan vesaire Allah muhafaza eylesin. Korunmak için, kısmetsizlikten, bereketsizlikten, nasipsizlikten arınmak için, yorgunluk, bitkinlik, halsizlik, bütün bu sıkıntılardan kurtulmak için kardeşlerim okuyacağımız, üzerimize taşıyacağımız dualar işte burada. Diğer yönündeki dua, akik taşın hem önünde hem arkasında dua var. Kırmızı akik. Bu kırmızı akik de biliyorsun, bunun hakkında hadis-i şerif var. Diğer yönündeki dua da kardeşlerim rızık yollarının, bereket yollarının, zenginlik yollarının açılması için dua. İnşallah Rahman büyük faydalar görürsünüz. Çok istifade edersiniz kardeşinizden söylemesi. Erkek, kadın, herkes takabilir. Şu mübarek cuma günü bir vesile olsun. Ekranda WhatsApp numaram yazıyor. Hocam oradan bana yazın WhatsApp'tan. İnşallah ulaşın bizlere can kardeşlerim. Ben de sizlere Bu kıymetli dua kolyesini göndereyim. Radyoda, televizyonda binlerce kardeşimize, dinleyicilerimize ulaştırdık. Elhamdülillah dua ediyorlar bize. Sağ olsunlar. Sizin de fayda göreceğinizi düşünüyorum. Etrafı 925 ayar gümüş çerçeve. Alın hocam, takın. Bir tek duşa girerken çıkarıyorum ben bu kolyemi. Yıllardır taşıyorum üzerimde. Duştan çıkar çıkmaz hemen geri takıyorum. Elhamdülillah. Sizlere de tavsiyemdir. WhatsApp'tan bana yazın. Bu dua kolyesinden isteyen bütün kardeşlerime mübarek günlerde, gecelerde, kandillerde okunacak dualar, zenginlik duaları, kısmet duaları, bereket duaları, evlilik duaları, çocuk duaları, evlat sahibi olmak için dua, karı koca arasındaki sıkıntıların bitmesi için dua, yıkılmak üzere olan yuvaların bile kurtulması için dua, en güçlü hacet duaları, sihirden, büyüden korunma duaları, dünyalık, maddi, manevi aklına ne geliyorsa, hangi konuyla ilgili bir dua arıyorsan Allah'ın izniyle 40 tane dua var. Bu kolyedeki duaların devamı. 2 tanesi kolyede, toplam 40 taneydi bunlar. Kitabın içinde hepsi yazıyor. Bedava gönderiyorum kitabı size kolyenin yanında. Bizlerden 3 aylar hediyesi olsun. Yine 3 aylara özel kardeşlerimize Esma-i Erbain İdrisiye. Kitapta 40 dua var demiştim, hatırladınız mı? Bak ne kadar kısa dualar. Kısa ama çok etkili. Bak birinci dua şu kadar. İkinci dua şu kadar. Üçüncü dua şu kadar. <laughs> Görüyor musun? Ya muazzam şeyler hocam bunlar. İstifade edin inşallah. Bu duaları diyor bir kağıda, bir afişe yazarsa bir mümin ve evinde, iş yerinde bulundurursa bunları Allah'ın izniyle oraya da bereket yağar diye ifade ediliyor. Onun için bu Esma-i Erbain duasını gönderiyorum. 3 aylar hediyesi peygamberimizin bir hatırasıdır. Hilye-i Şerif yazıyor bak şu çerçevenin içinde. Hilye-i Şerif'in bulunduğu yerde de özellikle ailevi muhabbet çok olur. Karı koca arasında, evlatlar arasında çok güzel bereket olur. Çok güzel muhabbet olur. Kavga, gürültü biter. Bütün kötü enerjiler evinizden uzaklaşır. Haset, fesat kimse yaklaşamaz. Zarar veremez. Yine Hizbul Masum duası gönderiyorum. Büyük korunma kalkanı İmam Gazali mübarek yazmış bunu. Kur'an ayetlerinden derlemiş bu manevi dua terkibini. Arkadaşlar bu duaların olduğu yere bir kişi diyor sihir büyü yapmaya kalkışsa asla tutmaz, etki etmez. Bir yerde sihir, büyü bir şey varsa bu duayı diyor koyun oraya. O sihirin, büyünün Allah'ın izniyle hocam bütün etkisi biter. Gider yani. Kurtulursunuz, istifade edersiniz. Ben de istiyorum diyenler ekrandaki WhatsApp numarasından bana yazın. İnşallah hayırlı cumalar diliyorum tekrardan. Allah'a emanet olun.